Hamas'ın askeri kanadı İzzeddin el-Kassam Tugayları Gazze Şeridi'nin kuzeyinde İsrail askerlerini taşıyan aracı etkisiz hale getirdiğini duyurdu. Kassam Tugaylarından yapılan açıklamada Cibaliya beldesinin batısındaki Nezle bölgesinde İsrail askerlerini taşıyan bir aracın yüksek patlayıcılı yer bombasıyla patlatıldığı, aracın alev aldığı ifade edildi. İsrail ordusuna ait helikopterlerin askerleri tahliye için bölgeye geldiği iddia edildi. İsrail ordusu Gazze Şeridi'nde on dokuz Ocak'ta yürürlüğe giren ateşkesin ardından on sekiz Mart sabahı şiddetli saldırılarına yeniden başladı. İsrail'in Gazze Şeridi'ne yedi Ekim iki bin yirmi üçten bu yana düzenlediği saldırılarda en az altmış üç bin dört yüz elli dokuz Filistinli hayatını kaybetti, yüz altmış bin iki yüz elli altı kişi de yaralandı. Gazze'de yirmi yedi Mayıs'tan bu yana İsrail, Amerika Birleşik Devletleri güdümlü Gazze İnsani Yardım Vakfı tarafından insani yardım adı altında kurulan dağıtım bölgelerinde Filistinlilerin hedef alındığı sistematik saldırılar sonucu ölenlerin sayısı iki bin iki yüz kırk sekize çıktı, yaralıların sayısı ise on altı bin altı yüz oldu. İsrail ordusu Gazze şeridinde işgali genişletecek ve kalıcı hale getirecek saldırı planını uygulamaya başladı. Başbakan Benjamin Netanyahu Gazze şeridinin tamamını işgal edeceklerini duyurdu. İsrail pazar günü Hamas'ın askeri kanadı İzzeddin el-Kassam Tugayları sözcüsü Ebu Ubeyde'nin Gazze kent merkezinde düzenlenen saldırılarda öldürüldüğünü açıkladı. Dubai merkezli El Arabiya televizyonu Gazze direnişinin sembolü Ebu Ubeyde'nin hava saldırısı sonucu şehit olduğu iddiasını doğrulayarak naaşının teşhis edildiğini öne sürdü. İtalya merkezli Sky News Arabia kanalının haberine göre ise İsrail savaş uçaklarının hedef aldığı ev birkaç gün önce Ebu Ubeyde'nin ailesi tarafından kiralandı. Güçlü hitabet ve engin ifade kabiliyetini yansıttığı konuşmalarıyla kitlelerde büyük tesir bırakan Ebu Ubeyde, Filistin direnişinin simgeleri arasında yer almıştı. Ebu Ubeyde Haziran iki bin altıda Hamas'ın Refah kentinde gerçekleştirdiği ve iki İsrailli askerin öldürülüp Gilad Shalit isimli askerin esir alındığı operasyonun duyurusunu yaparak ilk kez adını duyurmuştu. Ebu Ubeyde, Hamas'ın yedi Ekim iki bin yirmi üçte başlattığı Aksa Tufanı operasyonundan sonra ön plana çıkmıştı.